O anlattı bana. Bu tuvaletin önünde ben diyor buradan geçiyorum diyor. Baktım 4 tane polis bekliyorlar. Oradan diyor bir adam çıktı, hemen atladılar üzerine. Adamı kollarını falan böyle büktüler. Adam diyor yalvarıyor. Ne olursunuz ben dilenci değilim. Ben hırsız değilim. Şöyle böyle falan. Ben diyor böyle bir yüzüne baktım, tanıdım diyor. Nereden tanıdım? Resulullah'ın huzurunda ağlarken devamlı gördüğüm Arnavut genç. 35-36 yaşlarında diyor. Sarı böyle az da burada sakalı da var böyle. Burası köse. Ben diyor dedim ki ya bu adam bir şey yok. Ne yapıyorsunuz? Suçu ne? Sen karışma Türk. Sen karışma. Ama ne suçu var bu adam, hırsızlık mı? Hayır. Bu adam 6 senedir burada Medine'de kaçak kalıyor. Biz onu yakalayıp Arnavutluğa göndermek istiyoruz. Her defasında Peygamberimizin yanına içeriye kaçıyor, içeride kovalayamıyoruz. 6 senedir bunu kovalıyoruz. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi alıp onu uçağa bindirip Arnavutluğa göndereceğiz. Sonra diyor delikanlı nasıl ağlıyor ne olursunuz. Bakın ben hırsızlık yapmıyorum. Ben dilencilik yapmıyorum. Ben Resulullah'ı sevdiğim için buradayım. Hayır demişler, olmaz falan. Tamam diyor, böyle bu şekilde tutmuşlar. Demiş benim yüzümü çevirin, peygamberimize bir şey diyeyim. Buradan diyor çevirdiler yeşil kubbeye, dalga geçer gibi. Hadi ne diyeceksen söyle peygambere dediler. Delikanlı diyor yeşil kubbeye baktı, baktı, Arapçada öğrenmiş. Ya Resulullah, seninle anlaşmam böyle miydi? Ben seninle bir anlaşma yaptım. Senin için annemi, babamı, dükkanımı kapattım. Buraya kadar geldim ve sana söz verdim, komşu olacağım. Ama bak bunlar engel oluyor ya Resulullah. Ya Resulullah niye müdahale etmiyorsun? Ya Resulullah niye müdahale etmiyorsun? Dedi diyor, küt diye diyor saldı kendini diyor. Araplar bıraktı, yere düştü. Ondan sonra yerde tekme atıyorlar. Kalk sahtekar. Bayılma numarası yapıyor. Ya dedim adam kaçmıyor. Sonra tuvaletten diyor su getirdiler. Yüzüne su döktüler falan. Efendim hiçbir hareket yok. Ya bir tanesi demiş ki bu ölmüş olmasın. La demiş adama demiş öyle öldürücü tekme atmadık ki ya. Hemen diyor telsizden ambulans çağırdılar. Bu kapıdan, bu 7 numara kapıdan ambulans geldi. Adamın şah damarına baktı, nabzına baktı. Dedi ki bu adam 15 dakika önce ölmüş dedi.
Ve diyor polisler oturdu, nasıl ağlıyorlar biliyor musun? Adamlar diyor dizlerine vuruyorlar. Ellerimiz kırılsaydı. Biz peygamberi bu kadar sevdiğini bilseydik ellerimiz kırılsaydı diye diyor dövündüler diyor. Sonra ambulans aldı. Cennetül Baki'nin oraya götürdü. Yıkadılar. Ben takip ettim bizzat. Dedim cenazesini taşıyayım diye. Fakat cenaze çıktığı zaman polisler demiş ki bu günah bize yeter. Bu günah bize yeter. Kimse taşımasın. Belki öbür tarafta bizi affeder. Ve insanların gözü önünde Resulullah'a niye müdahale etmiyorsun dedi. Resulullah müdahalesini anında yaptı ve Azrail vazifesini yaptı. Allah hepimize o Arnavut genç gibi Resulullah'ı sevmeyi nasip eylesin. Onun ruhuna, bütün kimsesizlerin ruhuna.